Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ağlayan pasta ile karşınızdayım. Ağlayan pastamızın malzemeleri: 4 adet yumurta, 1 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı süt, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, 2 su bardağı unumuz var, 3 yemek kaşığı da kakaomuz var. Şimdi başlayalım. Yumurtamızla şekerimizi 1-2 dakika çırptıktan sonra sıvı yağımızla sütümüzü bu sefer döküyoruz. Bunları biraz çırptıktan sonra şimdi kuru malzemelerimizi ekliyoruz. 2 su bardağı unumuz, 3 yemek kaşığı kakaomuz ve 1 paket kabartma tozu ve vanilyamızı ekliyoruz. Bunları çırpıyoruz. Borcamımıza yağımızı döküp eşit şekilde etrafına yayıyoruz. Kekimizin iç harcını borcamıza döküyoruz. Harcımızı eşit bir şekilde borcama yayalım. Her tarafı aynı şekilde kabarsın. Hepsi ortada birikmesin. Kekimiz pişmeye hazır. Kekimiz bir yandan pişerken biz şimdi krem şantimizi hazırlayalım. 1,5 su bardağı soğuk sütümüze 2 poşet sade krem şantimizi dökerek bunu katılaşıncaya kadar çırpalım. Krem şantimiz hazır. Bunu buzdolabında bekletiyoruz birazcık. Çikolata sosumuzu da hazırlayalım. Soğumaya bırakalım. 2,5 su bardağı soğuk sütümüzü ilave ediyoruz. Bir paket çikolata sosumuz var. Çikolata sosumuz hazır. Soğuması için kenarda bekleteceğiz birazcık. Kekimiz fırından çıktıktan sonra hemen sütümüzü dökmüyoruz. Biraz soğuduktan sonra 1,5 su bardağı soğuk sütümüzü kekimize her yerine eşitçe döküyoruz.
Ve kekimizin sütü çekmesini bekleyeceğiz. Krem şantimizi kekimizin üstüne yayıyoruz.